Birazdan görecekleriniz sizi önce etkileyecek, ardından da size bir araştırma isteği oluşturacak. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Bu küreler bin dokuz yüzlü yılların başında bu bölgede bulunmuş ve neden ya da nasıl yapıldığı hala bilinmiyor. Bazıları ise dinamitle patlatılarak açılmış fakat içlerinde bir şey bulunamamış. bin dokuz yüzlü yıllarda Bağdat'ta sadece birkaç kilometre uzaklıkta bulunan bu objelerin birer pil olduğu yıllar sonra anlaşıldı. bir voltluk elektrik akımı oluşturulabilen bu pillerin içinde karbon bile varmış. Bugüne kadar gizemi çözülememiş olan bu kitap farklı bir dil ve semboller ile yazılmış ve günümüz üzerinde hala çalışılıyor. Günümüzde asırlar önce yapıldığı düşünülen bu cisimler hala gizemini koruyor. Çünkü yapıldığı yıllarda böyle bir araç dünyada yoktu. Bu insanlar kanat şeklini nasıl ve nereden öğrenmiş olabilir? Ve bilim adamları tarafından prototipleri yapıldı ve bir motor sayesinde uçtukları da öğrenildi. İnanması zor ama bu bir genetik sembol. Asırlar önce yapılmış olan bu sembolün üzerinde bir insanın embriyo halinde büyüme evresine kadar tüm sıralamaları resmedilmiş. Dünyada bilinen en eski bilgisayar parçasına bakıyorsunuz. Güneşi hesaplamak için kullanıldığı düşünülen bu parçanın neye ait olduğu ve nasıl yapıldığı hala anlaşılmış değil. Videoyu sevdiyseniz ve daha fazla buna benzer videolar gelmesini istiyorsanız beğenip yorumlayabilirsiniz. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı da unutmayınız. Karşınıza çıkan videolarıma da göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoma kadar görüşmek üzere.